Diğer derslerle aramız ısındı ama bu matematikle bir türlü yıldızımız barışmadı. Bilgi birikimim yeterli değil. Yok mu bu işin piri diyorsan seni de böyle alalım. Matematiğin zorlu ve karmaşık görünen problemlerine sade ve anlaşılır biçimde temel oluşturmamızı sağlayacak bir kitap. on temel konunun her birine bir günümüzü ayırarak on günde matematik altyapımızı atıyoruz. Bu kısımda kitabın sistematiğini şablonu almışlar. Özetle nasıl bir düzende ilerleyeceğiz buradan inceleyebiliriz. Konuya girişte hoca anlatsın kısmında gerekli bilgileri alıyoruz. Örnekler bölümünde pratiğimizi yapıyoruz. Şimdi sıra sende aşamasında işlemlerimizi çözerek bu sistemde ilerliyoruz. Tavsiyem kitap üzerindeki kare kodu okutarak Selim Hoca'nın anlatımıyla birlikte ilerlemeniz. Böylece hem daha anlaşılır oluyor hem de enerjik anlatımıyla dersten sıkılma olayını ortadan kaldırıyorsunuz. Aralarda notlar ve püf noktalar da verilmiş ve her konunun sonunda teste temel at, yeni nesile temel at ve Ö S Y M temel at testleriyle öğrendiklerimizi sağlamlaştırıp konuyu tamamlıyoruz. Matematikte motivasyonunu yükseltmek ve başardığına şahit olmak istiyorsan doğru kaynakla çalışmak, sağlam temel atmak işin en önemli kısmı. on gününü ayır, on neti garanti et. İstikrarlı çalışma ve doğru kaynakla başarı kaçınılmaz.